Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlere RAM nedir, ne işe yarar ve RAM ile ilgili bazı temel bilgileri anlatacağım. Öncelikle klişe bir giriş yapayım ve RAM'in açılımının ne olduğunu söyleyeyim. Herhalde artık bilmeyen kalmamıştır. Çok yaygın bir bilgi haline geldi bu ama yine de buradan başlayalım, sonra devam edelim istiyorum. Random Access Memory demek arkadaşlar, birçoğunuzun bildiği gibi, bilmeyenler için de hatırlatmış olalım. Yani rastgele erişimli hafıza veya rastgele erişilebilir hafıza manasına geliyor. Buradan da anlayacağınız gibi RAM'deki bilgiler anlık olarak sizin ulaşmak isteyeceğiniz depolama biriminizden aktarılan ve bilgisayarınızda o an neler yapıyorsanız onlarla ilgili verilerin tutulduğu bir bellek biçimi. RAM'lerle ilgili bir diğer terim de, daha doğrusu kısaltma, D I M kısaltmasıdır veya D I M terimidir. Bu da Dual Inline Memory Module manasına gelir. Bunun açılımı da çift bantlı veya çift kanallı bellek modülü. Yani demek oluyor ki RAM'lerimizin bugünkü form faktörünün ismi de diyebiliriz. Yani D I M formunda bugünkü RAM'lerin formları aslına bakacak olursanız genel olarak RAM tarihi boyunca aşağı yukarı hep böyleydi. Yani buradaki dual manası, yani çift anlamı şuradan geliyor. RAM'lere yakından baktıysanız her zaman orta yerlerde şu alt kısımda bulunan pinlerin orta kısımlarına doğru bir çentik görürsünüz. Bu çentikler genelde anakarta rahatlıkla oturduğunuzda hani uyup uyumadığını anlamanız için yegane temel detaylardan bir tanesidir. İşte bu çentik her zaman için altta yer alan pinleri ikiye böldüğü için buna çift bant veya çift hat denmiş arkadaşlar. İkiye ayırdığı için. Yani buradaki dual line burayı ifade ediyor arkadaşlar. Bir de SODIMM terimi var. D I M'in bir başka form faktörü aslına bakacak olursanız small outline eki geliyor. Small outline D I M diyebiliriz kısacası. SODIMM. Yani bu da anlayacağınız gibi daha çok notebooklarda gördüğümüz birazcık daha dikdörtgen formuna sahip küçük RAM modülleri diyebiliriz. RAM'lerin bu alt kısmındaki pin sayısı az önce söylediğim gibi RAM'in türüne, mesela SODIMM olabilir, yani notebook olabilir, notebook RAM olabilir veya versiyonuna göre değişiklik gösterebilir. D D R ikilerdeki pin sayısıyla D D R üçlerdeki pin sayısı değişiklik gösterebilir. Şimdi bu RAM'lerin temel görünümü en basit terimlerinin de açılımıydı. Buradan şuraya gelebiliriz. RAM'ler ne işe yararlar? Kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, RAM'ler sizin en önemli bilgilerinizi aklınızda tuttuğunuz bir belleğiniz gibidir. Aslında tam olarak bu işe yararlar. Yani diyelim ki bilgisayarınızın şifresi, telefonunuzun pin kodu, kendi cep telefonunuz veya akrabalarınızın cep telefonu, anne babanızın cep telefonunu her an kullanabilmek için belleğinizde hafıza tutarsınız. Aslında insan beyni temelde öğrendiği, gördüğü, duyduğu hiçbir şeyi unutmaz. Ancak Bunları hafızanızda derinliklere veya en yukarı alma gibi işlemlere tabi tutabilirsiniz. Neyi hatırlamak istiyorsanız onu aklınızda daha çok tutarsınız. Unutmak istediğinizi de unuttuğunuzu sansanız bile aslında hafızanızda, beyninizde bir köşelerde durur, durmaya devam eder. Ancak siz onu hatırlamak için bazı itici güçlere ihtiyaç duyarsınız, hatırlatıcılara ihtiyaç duyarsınız. RAM tam olarak hard diskinizde, yani depolama biriminizde bulunan bilgilerin siz hangilerini çok kullanıyorsanız veya o an işlem yapıyorsanız onları çok hızlı bir şekilde çağırabilin, işleme tabi tutabilin diye bilgisayarınızın anlık hafızasını oluşturuyor arkadaşlar. Burada rastgele erişimli denmesinin sebebi RAM'de tutulan bilgilerin asla sabit olmaması ve bilgisayarı siz kapattığınız andan itibaren tamamen silinmeleri. Ve her bilgisayarı yeni açtığınızda çeşitli bilgilerin siz o an ne kullanıyorsanız bilgisayarınızda yeniden RAM'e doldurularak oradan işleme tabi tutulmaya başlanması. Yani eğer siz bilgisayarınızda çok fazla Chrome kullanıyorsanız, hani bilirsiniz Chrome çok RAM kullanır. İşte bunun esprisi budur arkadaşlar. Eğer siz çok Chrome kullanıyorsanız RAM'inizdeki bilgiler genelde Chrome kaynaklı. Dolayısıyla siz anlık hemen ulaşabilin diye onunla ilgili verilerin saklanmasından ibaret olur. Eğer oyun açarsanız oyunun gerekli verileri RAM'inizde saklanmaya başlar. Aslında bakacak olursanız depolama biriminizde bu veriler yer alıyordur. Ancak siz bu verilere daha da hızlı ulaşabilin diye RAM vardır. Eğer RAM'ler olmasaydı, mesela düşünün, eskiden hard diskler ne kadar yavaş hareket ediyorlardı, öyle değil mi? S S D'ler hayatımıza girdi ve bilgisayarlarımız on kata kadar daha da hızlandı. İşte bu RAM'ler olmasaydı eğer biz oyun oynarken tıpkı hard disklerimize, eskiden hard disklerin hızlarını düşünerek bu örneği vereceğim. Hard disklerimize oyun yüklerken belli bir bekleme süresi geçiyordu ya. Tıpkı o bekleme süresi gibi her oyun açtığımızda da bu bekleme süresiyle karşı karşıya kalırdık. Ancak RAM'ler sayesinde bir nebze olsun depolama birimine attığınız, yani bir kez zaten yeterince beklediğiniz ve yüklediğiniz bir oyunu artık RAM'ler sayesinde çok daha hızlı bir şekilde açabiliyor hale geliyoruz. Şimdi S S D'ler günümüzde devreye girmeye başladığı için kafa karıştırıcı olabilir. S S D'ler çok hızlı, RAM'lere ihtiyaç var mı? Arkadaşlar RAM'ler çok çok daha hızlılar. Yani olağanüstü hızlara ulaştıkları için, bunu da zaten birazdan teknik manada megahertzleri konuşacağız. Orada anlayacaksınız. O yüzden her zaman RAM'lerin olması bilgisayarımızın performansını pozitif yönde etkilemeye devam ediyor. Şimdi özetleyecek olursak depolama birimimizdeki verileri, hangi verileri daha doğrusu kullanıyorsak anlık olarak RAM'imize atıyoruz. Yani belleğimize hızlı bir şekilde ulaşmak istediğimiz hangi bilgilerse bunlar.
Çok hızlı bir şekilde bu verilere ulaşmaya başlıyoruz. Şimdi dolayısıyla ne kadar çok veriyi RAM'e aktarırsanız o kadar çok bilgiye daha çabuk ulaşırsınız. Bu da demek oluyor ki kullandığınız uygulama, program, oyun veya ne varsa bunların ne kadar çok RAM kullanacağı da sizin performansınızı etkileyen bir diğer unsur olacaktır. İşte bu yüzden diyoruz ya, bazı oyunlar on gigabayt, bazı oyunlar sekiz gigabayt, bazı oyunlarsa on iki gigabayt RAM harcıyorlar. İşte bu durumlarda sizin ne kadar çok RAM'e ihtiyaç duyduğunuz da ortaya çıkıyor. Peki RAM yoksa bu denklemde biz bilgileri depolama biriminden mi okuyacağız? Evet, işlemci eğer arada RAM yoksa veya RAM yetersiz gelmeye başlarsa doğrudan depolama biriminizden RAM'den istediği gibi veri talep etmeye başlar arkadaşlar. Dolayısıyla da eğer depolama biriminiz yavaşsa, ki hiçbir zaman RAM'ler kadar hızlı olamazlar, bilgisayarınızda çeşitli yavaşlamalar gözlemlemeye başlarsınız. Hatta bugünkü Windows platformunuz üzerinde depolama biriminizin bir kısmını RAM olarak ayırabiliyorsunuz. Böylelikle sanal RAM miktarı oluşturabilirsiniz. Ancak bu hiçbir zaman tavsiye edilmez. Çünkü eğer RAM'iniz on altı gigabayt ise siz buna göre bir kullanım yapmanızda yarar vardır. Bunun dışına çıktığınız andan itibaren ciddi performans kayıpları yaşayacağınız için bunun çok bir esprisi yoktur. RAM miktarınızı artırarak mesela Chrome'la çok fazla sekme açıyorsunuz ve Chrome RAM yetersiz kaldığı noktada çökme yapabiliyor. Ama işinizin yarım kalmasını istemiyorsunuz. Öyleyse sanal RAM sistemini devreye sokarak depolama biriminizden bir miktarı RAM gibi gösterip böylelikle Chrome'unuzun en azından çökmesini engelleyebilirsiniz. Tabii eğer RAM'inizin üstünde bir kullanım yapmaya başlarsanız performans kaybı yaşayacağınız için çeşitli sıkıntılarla yine karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada en doğru şey RAM miktarınızı yükseltmek olacaktır. Böyle bir eğer kullanım yapıyorsanız. Günümüz RAM'lerini D D R olarak isimlendiriyoruz arkadaşlar. Yani Dual Data Rate anlamına geliyor. Çok basit bir manada. Bunun sebebi de eski RAM'lerin, eski RAM teknolojisinin yalnızca saatte tek bir veri aktarımı yapması. Ancak D D R'ların icadıyla birlikte bu veri aktarımının iki kez yapılabilmesi manasına geliyor. Yani oldukça basit bir anlamı var. Bu tamamen RAM'lerin, günümüz RAM'lerinin çalışma prensibiyle alakalı bir şey. O yüzden çok teknik anlatmaya gerek duymuyorum. Ancak D D R'lar kendi içinde de biliyorsunuz nesilden nesile değişiklik gösterdiler. Ve bugün biz yaygın olarak D D R dörtleri kullanıyoruz. Peki nedir bu D D R dört? Niçin D D R'dan sonra bir sayı geliyor? Onu da şöyle anlatalım. D D R ortaya çıktıktan sonra belli bir bellek hızında çalışıyor arkadaşlar. Bu bellek hızı bir gün geliyor, artık sınıra dayanıyor. Mesela D D R'lar ilk çıktığında sınır dört yüz megahertz'ti. İşte bu noktadan itibaren D D R teknolojisinde ve pin sayılarında çeşitli değişikliklere gidilerek birazcık daha iyileştirilerek dört yüz megahertz'in de üstünde RAM'ler ortaya çıkmaya başladı. Buna da biz D D R iki ismini verdik. Özetle bunu söyleyebiliriz. Şimdi D D R dört yüz, D D R bin altmış altı, D D R iki bin yüz otuz üç. Bunlar ne manaya geliyor? Ve mesela RAM'ler üzerinde D D R yazısından sonra işte D D R dört yüz yazıyorsa yanında da P C L üç bin iki yüz yazıyor. Bu ne manaya geliyor? D D R dört yüz, dört yüz megahertz demek arkadaşlar. Sizin RAM'iniz dört yüz megahertz'de çalışıyor demek. Burada hemfikiriz. Ancak P C üç bin iki yüz yazısı kafa karıştırıyor. Bu ne demek? Çok fazla teknik detaya girmeden özetle şunu söyleyeceğim arkadaşlar. D D R sayısından sonra gelen rakam sizin saat hızınızı söylüyor. P C'den sonra gelen rakamsa saniyede yaptığı okuma hızını söylüyor. Bunu hesap etmenin yöntemi de sekiz ile çarpmaktır. Yani saat hızınızı eğer sekize çarparsanız bir RAM'in veya bir belleğin saniyede ne kadar okuma yapabildiğini ortaya çıkarmış oluyorsunuz. İşte bu P C sayısından sonra gelen sayılar saniyede yaptığı okuma hızlarını, D D R kısaltmasından sonra gelen sayılarsa saat hızlarınızı gösteriyor. Peki şöyle bir sağlama yapalım. Diyelim ki elimizde D D R dört üç bin megahertz bir RAM var. Peki bunun saniyede yaptığı okuma hızı nasıl ölçülebilir? üç bin megahertz'i sekize çarpıyoruz arkadaşlar. Karşımıza yirmi dört bin rakamı çıkıyor. Yani saniyede yirmi dört bin megabayt okuma yapabiliyor demek oluyor bu RAM'imiz. Yani rakamın ne kadar yüksek olduğunu siz de burada görebilirsiniz. Yani yirmi dört bin megabayt eşittir yirmi dört gigabayt demek. Yani saniyede yirmi dört gigabayt okuma yapabilmek demek. Az önce hani bahsettik ya, niye depolama birimlerimizi değil de RAM'leri kullanıyoruz? RAM'lere neye ihtiyaç var? Artık S S D'ler geldi. Çok hızlı değiller mi? Hayır değiller. Saniyede yirmi dört gigabayt, yani standart bir RAM bu, yani şu an piyasada alabileceğiniz üç bin megahertz neredeyse standart bir RAM. Saniyede yirmi dört gigabayt okuma yapabiliyor arkadaşlar. İşte bu RAM'inizin ne kadar hızlı olduğunu, ne kadar yüksek hızlarda okuma yapabildiğini, veri aktarımı yapabildiğini gösteren temel bir veri okuma tekniği. Çünkü RAM'ler üzerinde etiketlerde biliyorsunuz bu tarz yazılar yer alır ve birçok kişi bunların ne manaya geldiğini bilmeyebilir. Hani ben size çok basit bir şekilde ne manaya geldiğini, bu etiketlere, yalnızca bu etiketlere bakarak bir hesap yaparak elinizdeki RAM'in hangi nesle ait olduğunu, hangi hızlarda çalıştığını, nasıl bir okuma yazma performansına sahip olduğunu görebilirsiniz. Peki bu etiketlerde yazan yalnızca tabii ki saatlik veri hızları veya okuma hızları falan değil. Aynı zamanda timing değerleri dediğimiz, timing ve C A S değerleri dediğimiz değerler de yazar. Biz bunlara gecikme süresi diyoruz. Genelde dört rakamdan oluşur bunlar ve bize burada en çok lazım olan en baştaki yani S L sayısıdır. Bunun açılımı da C A S latency, yani gecikme süresidir. Nedir bu gecikme süresi? Şimdi siz bir işlem yapacaksınız. İşlemciniz komut verecek. O dakikadan itibaren işlemci bir iletişim hızına sahip ve bu hız oldukça yüksek olduğu için haber gitti. Ancak RAM'in cevap vermesi için bir süre geçiyor.
İşte bu S L dediğimiz rakam veya sayı bu gecikme süresini bize söylüyor arkadaşlar. O dakikadan sonra, yani bu iletişime geçildikten sonra saatlik hızlar, yani megahertz değerleri, az önce bahsettiğimiz hesaplama yaptığımızda ortaya çıkan değerlerde bir iletişim ağı başlıyor. Ancak bundan da önce bu iletişimin başlayabilmesi için bir tepkime süresi gerekli. Yani ben size tokalaşıyorum ama tokalaşmanın ne kadar uzun sürdüğünden çok ellerimizin kavuştuğu süre de önemli. Böyle de diyebilirsiniz. İşte bu iletişim süresi kas değeri olarak veya S L değeri olarak belirlenmiş. Bizim için en önemli değer de zaten bu. Peki bu nasıl ölçülebilir veya neye dikkat etmeliyiz bu noktada? Özetle eğer gecikme süresi düşük istiyorsanız öyleyse saat değerinizin de düşük olması gerekir. Yani buradan yola çıkacak olursak mesela D D R, ilk nesil D D R'larda gecikme süreleri dört beş milisaniyelerdeyken bugün on beş on altılara kadar gelmiş durumda. Ancak saatlik hızlar çok yüksek. Yani evet, iletişim anı belki düşmüş, anlık iletişim süresi düşmüş ama daha sonraki süreçte yapılan işlemler çok çok daha hızlı olduğu için bize doğrudan performans olarak yansımış. Zaten burada saatlik hızların artışı gibi S L değerlerinin de yükseldiğini söyleyemeyiz. Yani beş iken on beş olmuş ama diğer taraftan da işte dört yüz megahertz'e, sekiz yüz megahertz'e bugün dört bin olmuş, üç bin megahertz olmuş. O yüzden e, buradaki her zaman için saat değerinin daha önemli olduğunu, yani saatlik hızların daha önemli olduğunu, megahertz hızlarının daha önemli olduğunu söyleyelim. Peki yani latency çok önemsiz bir sayı mı? Hayır değil. Şöyle söyleyelim. Diyelim ki bir RAM alacaksınız. İlk bakmanız gereken şey tabii ki her zaman olduğu gibi depolama miktarıdır. sekiz, on altı, otuz iki. Önce bunu belirlemeniz gerekiyor ihtiyacınız doğrultusunda. Daha sonra yapmanız gerekense saatlik hızlar, yani megahertz değerleridir. Bunu da belirlediğiniz zaman diyelim ki üç bin megahertz'lik bir RAM alacaksınız. İşte bu dakikadan itibaren şunu yapabilirsiniz. Hangi üç bin megahertz'lik belleği tercih etmeliyim? İşte bu kas değerlerine dikkat edebilirsiniz. En düşük kas gecikmesine sahip veya S L değerine sahip üç bin megahertz'lik belleği tercih etmeniz en iyi tercihi yaptığınız doğrultusunda size bir yol gösterici, bir rehber olacaktır. Ancak unutmayın, bu sıralama çok daha önemli. Yani önce miktar, sonra saat hızları, sonra S L değeri. Hemen S L değerlerine bakarak bir tercihte bulunmanız hem mümkün değil birçok açıdan. Çünkü bu sefer yanlış saat hızına sahip belleği tercih edersiniz. D D R üç alırsınız veya D D R dördün en yavaş RAM'lerini alırsınız. Ki bu da size performans kaybı olarak geri dönecektir. Dolayısıyla sıralamaya dikkat ederek bir RAM tercihinde bulunabilirsiniz. Ancak bir başka detay da şu: on beş S L ile on altı S L arasında öyle gözle görülür sizi etkileyecek bir fark olmayacağı için arkadaşlar aslına bakacak olursanız S L değeri günün sonunda öyle çok aman aman fark yaratacak bir Performansı etkileyen değer değildir. Ancak ne işe yaradığı ve hangi durumlarda dikkat etmeniz gerektiğini zannediyorum anlamışsınızdır. Evet, genel hatlarıyla <laughs> RAM'i özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Böyle biraz basit anlatmaya çalıştım. Yani birçok noktada benim de kafamı karıştıran unsurlar var. Ancak RAM alırken dikkat edilmesi gereken şeylerin ne olduğunu ve nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini zannediyorum anlatabilmişimdir. Umarım faydası olur bu videonun sizlere. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.